Yani bağırsağa girdiğin zaman arkadaşlar, bağırsağın içerisine girdiğin zaman ilaçlarla tedavisi mümkün değildir. Tek bir kurtuluş vardır, o da bağırsağını temizlemen gerekiyor. Ancak bağırsağı temizlemeden önce bir vücudundaki çöp yığınlarını temizlemen gerekiyor. Çöp yığınlarıyla beraber bağırsakın kalın bağırsağı da temizlemen gerekiyor. Bunun için ne yapman lazım? Önce arkadaşlar uzun süre bir aç kalman lazım. Bunun için en az 30 gün. 30 gün tek bir besinle beslendiğin zaman vücudun otofaz sistem, vücuttaki bütün çöpleri, toksinleri, ağır metaller, artık maddeler temizler ve bu şekilde genel bir vücudun çöplerde, toksinlerde temizlemiş oluyor, sıfırlamış oluyor. Aynı zamanda bu süre içerisinde de bağırsak içerisindeki o bakteri, mantar, parazit ve kistler vücudun içerisinde, yani bağırsağa besin girmediği için beslenemez.